Allah Azze ve Celle'ye dedi ki قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي, senin beni şu içine koyduğun durumda, yani Allah Azze ve Celle'ye makbul bir kul iken, Cenab-ı Hakk'a onun rızasına koşa durur iken hem de meleklerin arasına karışmış, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı yeni bir varlığı kıskanmak suretiyle ne oldu? Azgınlaştı. Diyor ki قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي, yani Adem'i yarattın, benim onu kıskanmamı, dolayısıyla sana karşı gelmemi, şartları değiştirdin. Değiştirmeseydin şartları ne güzel iyiydik. Ama Allah Azze ve Celle kendisine karşı saygıyı koşullar değişse de, yeni kardeş doğsa da, komşu gelse de, komşu çekilmez olsa da onun emir ve yasaklarına hakka ram olmak adına hep taraf olmamızı bekler. Ama iyi günlerde Cenab-ı Hak iyi, güzel, biz iyi kullarız. Kötü günler gelince asi olacaksak Allah Azze ve Celle o kötü günleri illaki getirir. Çünkü içinde bir sıkıntı varsa Cenab-ı Hak اِنَّ اللّٰهَ مُخْرِجٌ مَا تَحْذَرُونَ, o sakındığınız şeyi Allah illaki ortaya çıkarır. اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ اَنْ لَنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَضْغَانَهُمْ. Kalplerinde sıkıntı bulunanlar. Allah diyor benim başıma şöyle bir şey getirmesin, ben yapamam. Bunu dediğin zaman zaten teslimiyetten çıkıyorsun. Çünkü dinin adı İslam, Cenab-ı Hakk'ın hangi hükmü varsa Allah Azze ve Celle'nin doğrusuna hoşuma gitse de gitmese de. Dikkat edin, hoşuma gitse de gitmese de diyorum. Akletsem de etmesem de demiyorum. Doğru da olsa yanlış da olsa demiyorum. Çünkü Allah'ın hükümleri hep doğrudur. Ama hevamıza uymayabilir. Asa en tekrahu şey'en. Bazen bir şeyden hoşlanmazsınız, duygularınızla örtüşmeyebilir ama ve huve hayrun lekum, o sizin için hayırlı olabilir diyor Cenab-ı Hak. Mesela kıtal hükmü, kutibe aleykumul kitalu, Allah size savaşmayı farz kıldı. Ve huve kurhun lekum, hoşlanmadığınız bir şey.